Ama güzel sıralamışlar Melek. Arkadaşlar bakın, Ahi Evren'in başka bir cephesi. Nereye gidiyorsun? Kardeşim, kemenceci kardeşim.
Çağıracak mı?
Yok, kemenceci kardeşim hasta. Allah şifanı verecek. Kardeşim benim.
Selamlar herkese.
Aleyküm selam. Onlar adına ben selam alayım. Gene iyi olacak. Gene gene yine.
İnşallah.
Yine kemence çalacak bize.
Hafta sonu düğünlerimiz vardı, iptal.
Olsun. Sen sağlığın olsun da. Yine çalarsın kemençeni.
Battaniye battaniye götür kapı. Bunları açayım da örteyim üstünü.
Yok yok öyle şu an o kadar atma. Yok yok yok. Hayır kapı kapandı mı yeter ya.
Ayağını, ayağını, ayağını.
Öyle. Öyle, öyle durmuyor.
Ayaklarını üşüt, üşüt.
Melek Hanım.
Evet. Melek Hanım, babacığım. Çoraplarını ayağına. Tamam bebeğim, sen çoraplarını
Evet.
Burası Çamlık değil mi Abdurrahman? Şey, Göğüs Hastanesi de burada.
İkisi birleşmiş.
Hı hı, Çamlık Hastanesi, Ahi Evren. İkisi birleşmiş. Şurada çok çam ağaçları var. Herhalde ondan Çamlık burası.
Hayır. Trabzon'dan yüksek merkezden böyle değil. Bizim böyle yüksek var.
Öyle mi?
Sahilden beraber.
Ciddi misin? Bizim köy bir kilometre midir?
Sahilden. Üç.
Kaç?
Üç.
Üç kilometreymiş bizim köy.
Sahilden.
Ha. Üç kilometreyi yürürdük. Ha. Sabah in aşağı, akşam çık yukarı. Şey, e, asmadan bir tekerlek yaptın. Araba sürüyorsun güya. İlkokula gidiyor kardeşim arkadaşlar.
Oyuncağımızıydı. Böyle telefon yoktu.
Yoktu tabii oyuncak. İşte yaratıcılık vardı değil mi Melek? E, hayal gücü vardı.
Evet, tabii.
Şimdi herkes hep çocuklar hazıra konuyor. Onu teker yap, e, direksiyon yaptı.
Ee, okuldan çıkışta sen arkana böyle e, şey önlüğünü asıl takılırdılar, asılırlar birkaç kişi.
Takılın. Bir de sallandık bak.
He, he, tren gibi. Ee, okul dağılmış, herkes eve gitmiş. Ee, kız kardeşim Elif'e de eve gitti. Abdurrahman yok. Hani abin demiş ona annem. Orada e, bizim buralarda Karadenizli arkadaşlar bilir. E, işte bilmem kimin kıranı, bilmem kimin kıranı, Kumru'nun kıranı.
Ha.
Rahmetli Ali Gürdal'ların orada Ali Gürdal falan bunun arkasına takılmış Melek. Bu çıkmış okuldan işte oraya, onların oraya gitmiş.
Hı.
Hani abin demiş, demiş ki o demiş gitti demiş Kumru'nun kıranına bir sefer atıp da gelecek.
<laughs> Eskide olan işler.
Bir sefer atıp da gelecek artık yolcu götürdü.
<laughs> Evet.
Bunun elinde as, asmadan teker yapmış.
Öğrenci servisi çekti.
Allah'ım o gelir aklımıza gülerdik. Ey gidi günler. O günler güzeldi ya.
En güzel yıllarda, günlerde.
Evet çocuk çağları.
Değil misin ya? O günler de ya.
Öyle böyle derken hayat bitti işte. Allah bunu...
Zorluk vardı ama samimiyetlik vardı.
Tabii dostluklar, samimiyetlikler,
Huzur vardı, bereket vardı.
anılar. Ee, Ali Gürdal. İyi gidi Ali.
Güven vardı. Tabii.
Mekanı cennet olsun. Çok severdim. Abdü, kardeşimden ayırmam onu Abdurrahman'dan. Öyle severdik.
Çok farklıydık.
Evet. Öyle güzel günlerdi.
Biz de Abdurrahman'a şu evi hayal ediyoruz şimdi.
Pembeyi mi o eskiyi mi?
Yok, onun aşağısına. Onu restore edeceğiz.
Şunu dur. Şunu.
Tamam mı? Bahçeli evet.
Ama çok güzel bir ev.
Hı hı.
Bak şu güzelliklere bak. Şu evlere Melek.
Evet.
Bir de şunlara, bir de şunlara.
Onlar da güzel, onlar da güzel.
Şunlar güzel mi değil?
Değil ama ne yapacağım şimdi? O kadar nüfusu nereye sığdıracağım?
Bak şunlar da güzeller şu ikisinde.
Hı hı.
Bak. Şunlar da yani dizmiş.
Orada bir köy var.
O kadarcık bir şey değil. Baksana.
Ha.
Zeynep'i arasak desek el salla bize. <laughs>
Şarkı yok.
Beklemek de insanı yoruyor. Bir an önce, evet bir an önce İstanbul, Ankara nereye gidecekse gidilse yani.
Bir şeyin adı konulsa da.
O gün belli. Kaç gün sürer? İki üç gün sürer daha.
Ciddi misin? Arkadaşlar hastaneden geldim ben. Yine devam ediyorum. Burayı temizlemeye. Tülleri makineye attım. Her yer her yerde. Temizliğe devam. Buradaki halıyı yıkayamam demiştim size, onu gönderdim. Yıkamaya. Öbürünü de gönderdim ama yolluklarımı kendim yıkadım. Balkonda.
Balkonda asılıyor. Merdivenin arasından size göstereyim. Bugün hava çok güzeldi arkadaşlar. Koltuklar silindi. Temizlendi. Bakın. Bugün çok güzel güneş vardı. Menekşelerim. Ay bu odayı ne zaman halledeceğim? Burası bitecek. Karman çorman. Sonra öbür odaya gideceğim, öbür salona. Pencerelerim içten kahverengi, dıştan beyaz yaptırdım yaptırırken. Üst katlara uysun diye. Böyle kardeşçeğizime de Allah'ım bütün hastalara da kardeşime de şifalar versin inşallah. İstanbul ya da Ankara bir yere sevk edecek onu doktor. Bakalım neresi olursa. Bugün böyle temizlik yaparken İstanbul'a ya da Ankara'ya sevk ediyorlar bizi diye haber aldım. Hemen işimi bırakıp dolmuşa bindim, Trabzon'a gittim. Oradan da oğlum aldı, Ahevren'e çıkardı beni sağ olsun. Kardeşciğizimle oturdum, sohbet ettim. Biraz güldürdüm onu. Öyle bıraktım geldim yine. Allah yollarını açık eylesin, işlerini kolay eylesin inşallah. Arkadaşlar ben... Evet arkadaşlar, oğlumla arkadaşının getirdiği balık. Kaç kilo vardır bu Serhat?
Kemal var mı beş kilo?
Bakalım be abi ona.
Kaldırsana ya azıcık.
Balıklar hep büyüdüler böyle hep ya ufak.
Ben kaldır. Aa ben tutamam.
Bakalım. üç kilosu var bunun rahat. üç buçuk kilo. üç üç buçuk kilo civarında.
Ay.
Kaldırma ya, kaldırma, ağır anne.
Oo, çok ağır hem de.
Senin kolların zaten.
Evet çok ağır.
Senin kolların zaten.
<laughs> Bunu ızgara mı yapacağız?
Evet.
Hmm.
Kemal Bey şefimiz yapacak.
Temizleyin bakayım.
Abi bu çok fazla ya.
Oo. Yatır bakayım.
Diyorum vallahi.
Kes. Kes bakalım. Vay be. Somon.
İnek kadar balık.
<laughs>
Doğru değil.
Aşçımız Kemal Kayhan.
Ameliyata başlıyoruz.
Karnından kim bilir neler çıkacak.
Doktor İmdat Çıtlak.
Yiyem ne çıkacak anne karnından?
Hayır, şöyle bir şeyden kesiyorlar ya.
İmdat Çıtlak operasyonu gerçekleştiriyor.
Şöyle bir havyarın büyüğü böyle.
Ha, havyar mı?
Ne çıktı?
Havyar da var içinde.
Balon gibi bir şey.
Ha, baksana.
Uuu.
At çöp poşetin üstüne Kemal.
Takım takımlar.
Yemin bende o kadar organ yoktur içimde ya.
Şimdi otuna vereceğim.
Yok yok.
Ay, pes pembe bir balık arkadaşlar.
Bu anne Norveç somanı değil. Bu Gazirmak somanı. <laughs>
Bugün kaç türlü iş yaptım bak. Temizlik, biraz halı yıkattım babana.
Maşallah. İyi balık.
Sonra Trabzon'a gittim. Kardeşim hastaneye. Oradan geldim, devam ettim. Şimdi balık geldi. Onu yiyeceğiz. Perdelerim yıkanıyor. Şu el bezi şuradan alayım. Hı. Leğen vereyim mi? Yok.
Yok, şu anlık leğene gerek yok.
Oo, nasıl kan çıktı ondan.
Değil mi?
Bunu keşke aşağıda gitti. Keşke aşağıda odun takaydık onu.
Öyle yapacağız da şey temiz yeri yok orada. Yaptıracağım ya orayı. Tezgah koyacağım oraya. Daha balık yukarı çıkarttırmayacağım. Aşağı yapacağım.
Hı hı.
Balık işi maalesef.
Aynen aşağıda.
Dışarıda olur, evet.
Aşağı yapacağım ya, anlattım ya sana.
Ben şimdi temizlik yapıyorum diye izin verdim size.
Serhat abi sen ha ateşi bir yaksaydın önceden de.
Buraları kırklamadım.
Sonra yakarız ya. Onda bir şey yok. Bu işi sızacak sızacak ya.
İkiye ayıracağım değil mi?
Hani şey yapacak.
O iş onda.
Aç suyu azıcık da. Şurada ışığım vardı da yandı şey.
Tamam hadi camlar.
Ama çekmem lazım. Çok güzel. Yok be.
Bilmiyorum.
Kuyruk kesilip atılacak.
Yok, kuyruğu atmayacağız. Direkt buradan yukarıya.
Elini keser. Kestin mi bıçak bari bilettim.
O keser ya, iyi bıçak.
Kesiyor kesiyor.
Dikkat et.
İnce olması daha iyi.
Nasıl pembe görüyor musun içi?
Ya ya gözlükleri nereye attın?
Bilmiyorum.
Sezgin iş başında anne.
<laughs>
Şey baba.
Oo. Abdül renge bak.
Gel baba gel.
Vay. Abdül bakar mısın şunun rengine? Somonun rengi niye böyle acaba? Hep merak etmişimdir.
Evet, şimdi diğer tarafını bunu koyalım bir köşeye.
Değil mi?
Baksana onun pembe, baksana. Wow. Bunun başka neyi olur ızgara?
Hiçbir şey olmaz. Sadece ızgara veya şiş.
Evet.
Yağlı balık.
Öyle mi?
Bunu kızarttın, bunu mahvedersin kendine.
Ha.
Aynen öyle. Kızartma var ya, çok kötü yenmez yani bunu.
Ha.
Çok yağlı, görmüyor musun onu?
Bir şey diyeyim mi şimdi bu kılca mı ayırıyorsun ondan?
Tabii
Yok.
Hı hı.
tabii.
Allah Allah. Elini kesersin, dikkat et.
Yok, o iş Kemal'in işi.
Maşallah uzman.
Uzman.
Profesyonel.
Ha, kılçık çık. Ay, kılçıkta çok balık kaldı ama.
Tamam onu da yatırırız ızgaraya.
O bu aynen ızgaraya atılabilir bu.
Aynen koyun abi kenara.
Böyle şey yapalım.
Kılçıklı bir balık bu.
Biz bundan, ben bundan çorba yapıyorum genelde bu kalanından ama
Kes onu ortadan Kemal.
Haşlıyorsun, didikliyorsun.
mecbur kal. Evet evet.
Ha, mantıklı balık çorbası.
Kuyruğu at.
Kılçıkları da yatırırız oraya.
Dur.
Bakın somon ne hale geldi.
Şey vereyim sana.
Başka ince işleri mi var?
Kemal abi bunu at ha şeyleri.
Hı hı.
Onlar ne oluyor Kemal?
Burada kılçıkları var burada.
Bize bilgi. Kılçıkları çıkarıyorsun.
Aynen.
Evet. Oradan kılçıkları alacağız şimdi.
Aa, İnce iş gerektiriyor bu.
Uzman.
K K. <laughs>
Yani önemli olan şu kılçıkları aldık mı gerisi kalanı da pek mühim değil yani.
Hmm.
Burada kılçığı kalmadı. Şimdi onunla hiç gerek.
Cımbızla alıyorsun.
Evet. Cımbızla tek tek bunları topluyoruz.
Aa.
Başka bir şey kalmadı.
Pişmeden.
Tabii tabii.
Ama çok şey bir balık değil bu yani. Bunun kılçığı hiç
Derisini alacak mı?
Hmm.
yok yok.
E bir şey bırakmadın onu da derisinde alacağım. <laughs>
Bu şey yaparken derisini alıyor şiş değil mi Kemal?
Hmm.
Şiş yaparken evet derisini alıyorum.
Bakın kılcıkların uçlarını. Az Serhat ışıktan çekilir misin? Bakın bakın.
Yapayım sana
Böyle ineğin derisini yüzer gibi.
Hmm. İnek derisi yüzer gibi yüzüyorsun
Böyle.
Yüz Kemal koyun da kesiyor. Yani sığır da kesiyor.
kılçıklarını.
Benim adağı kesecek. <laughs> İki yakan bir araya gelmez.
Aa ne güzel bak. Biz bunu yatırırız şeye, ızgaraya yanar orada kılcık diye düşünürüz.
Yok o alınacak.
Hmm.
Buralar yanmaz abla. Buralar biraz.
Şeyde yanıyor ya Kemal, tirside.
Tirsi tirsi.
Evet evet onlar yanar.
Hı hı, Kemal'i de çekeyim arada.
Bu yanmaz. Bu nazik hayvan. Çek.
Vallahi tipimiz de hiç hoş değil yenge.
Ama balıktan geldin yani.
Spordan gel. Aynen.
Balıktan değil evet.
Spordaydık ya.
Sporda öyle mi?
Şimdi bu balık tamam.
Hı.
Kemal dilimli onu ızgaralık.
E böyle direkt yatıracağız.
Direkt mi yatıralım?
Direkt böyle yatıracağız bunu.
Kuzu gibi, derya kuzusu.
Yok ama e, öyle öyle mi yatıralım?
Direkt böyle parça parça yatıracağız. Hatta şöyle ikiye bölüp öyle de yapabiliriz.
E, öyle dört parça yapalım. Çünkü mangala sığmaz diye ben şey yaptım.
Dört parça yapalım. Hem de rahat pişsin.
Ben dedim ki kalabalık da dilim dilim
Hı hı.
Hı hı, hı olur olur.
dört dilim herkese işte birer dilim gibi.
Tabii canım.
Şu bir dilimi ye, bir kişi yemez ki sen.
Yiyemez ki.
Ye, yedi yediğin kadar.
Şöyle yapalım biraz.
Ha, aynen şey yap. Annem sosunu yapsın. Annem ne anne sos yap bize.
Hı hı.
Kapat tamam. Ben de seni çekeceğim
Biraz şey.
<laughs> Hayır ben sos yapmadan anlamam ki.
sos yaparken. Yok ayarla bize malzeme o zaman.
Tamam.
Sen malzeme. Yağlı yağ çok büyüdü ya.
Babam bir daha bunu kızartma yapardı.
Balığımız pişti.
Annem.
Sosuna ne koyduk? Sarımsak.
Çatal.
Sarımsak, pul biber, karabiber, biraz da yoğurt.
Yoğurt tavuğa koyuluyor da balığa koyulduğunu ilk defa Kemal'den gördüm.